Arkadaşlar, bugün size P C dörtte Minecraft'ı göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce burada bir ev yapacağım. Bu ada benim çok hoşuma gitti. Buraya bir ev yapacağım. Buradan malzeme alayım. Bir de ben şu an yaratıcı modunda oynuyorum. O yüzden daha kolay. Bütün malzemeler bulunabiliyor. İşte buradan şimdi şey alalım. Tahtayla yapacağım. Siz isterseniz başka şeylerle yapabilirsiniz. Sonra tahta alacağım. Sonra beyaz boyalı cam levha alacağım. Siz yani hayal gücünüze bağlı her şeyi alabilirsiniz. Ben bunları alacağım. Sonra kapı olarak koyu meşe kapı alacağım. Ve çit olarak da koyu meşe çiti alacağım. Sadece evin dışı, dışı için. Buraya tam bir ev yapacağım. Şuradan başlayalım. Evet. Uyuyor. Böyle bunu evin ilk önce şeyini yapalım. Şeklini. Böyle bir ev olacak. Bahçesi biraz büyük olacak. Şurayı kıralım. Ondan sonra şurayı da kıralım. Böyle. Evet. Sonra şuraya ee, şey koyalım. Yani siz başka şeyler de koyabilirsiniz. Ben e, huş, huş ağacından kalaslar koyuyorum. Çünkü e, camların tutunması için. Şurayı kırıyorum. Çünkü hoş gözükmüyor. Siz aslında kırmaya da bilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Şuraya da koyalım. Sonra şuraya yine böyle camları koyuyorum. Şimdi buranın çatısını yapmaya geldim. Çatıyı şöyle başlayalım şuradan. Yavaşça. Evet, böyle yapıyoruz. Böyle. Evin etrafını ah, çevir. Evet. Böyle bir şey oluştu. Ben bunu şimdi çatısını yapacağım. Çatısını yapmak için buradan şey alacağım. Kuvars merdivenler alacağım. Siz isterseniz düz de yapabilirsiniz. Ben düz de yapıyorum. Yok. Ya da böyle merdivenli yapıyorum. Ben şu an merdivenli yapacağım. Şunu şöyle bağlayalım. İşte böyle oldu. Siz düz, düz yapabilirsiniz. Ben böyle yapacağım.
Evet. Böyle bir şey oluştu. Şimdi bunun bir bir önceki katına gelelim. Yani buraya. Bir önceki katı dedim, yani bir önceki yere. Yanlış koydum. Buraya. Anlamadıysanız bakın böyle. Buraya. Yanlış koydum. Ben böyle yaptım. Güzel oldu hatta. Ben beğendim. Şurayı da kapatalım. Fakat bunun üstüne yapamayacağım çünkü oraya tekli. Tekli de yok. O yüzden ben şurayı kıracağım. Ya da hiç kırmaya gerek yok. Ben yeri yapayım. Yeri döşeyeceğim. Siz isterseniz döşemeye de bilirsiniz. Ben döşemek istiyorum. Evet. Yapıyoruz. Ve bakın döşedik. Tabii ki bu böyle kalmayacak. Buraya bir şey koyacağız. Tuğla bloğu koyabilirsiniz ya da başka bir şey. Her şeyi koyabilirsiniz yani. Sizin düşüncenize bağlı. Ya da hayal gücünüze. Evet. Yeri döşedik. Şimdi şu kapının oraya da döşemek istedim. O yüzden şuraya da kapıyı kıralım. Ondan sonra geri koyacağız. Heh, evet döşedik. Şu kapıyı da kıralım. Açık bırakmış. Ben yaratıcı modunda oyna, oynuyorum. Çünkü hayatta kalma modunda biraz zor geliyor bana. İşte şuraya yine kapıları koyalım. Evet koyduk. Böyle bir evimiz oldu. Şimdi evimizin bahçesini yapalım. Ben koyu meşe çiti aldım. Siz isterseniz başka bir şey de alabilirsiniz. Yani böyle kaplayalım. Siz isterseniz düz de yapabilirsiniz. Ben böyle eğri bir şey yapacağım. <clears throat> Evet, böyle bir bahçemiz oldu. Şimdi buraya bir şey aldım. Kamp ateşi alabilirsiniz. Başka şeyler de alabilirsiniz. Ben kamp ateşi almayı tercih ediyorum. Buradaymış. Evet, şuraya koyalım bir tane. So şey gibi oldu. Baca. Ama böyle güzel duruyor. Şimdi şuraya biraz dekorasyon yapalım. Şuraya bir de şuraya şey koyalım, çimen. Çünkü oraya orada eksik var. Çimen de alalım. Ondan sonra şuraları döşeyelim. Yani böyle güzel gidiyorsa siz yapmaya da bilirsiniz.
Evet. Şurayı biraz daha şöyle düz yapacağım. Evet, böyle bir yer oldu. Burası şimdi biraz çok yüksek oldu. O yüzden bunun bu katını şey yapacağım. Böyle çimen gözüksün. Toprak gözükünce çok sevmiyorum. Ama siz toprak gözükmesini istiyorsanız öyle de kalabilir. Evet, şurayı delelim. Delmeye devam edelim. Siz delmeyebilirsiniz. Size yüksek gelmiyorsa bana çok yüksek geldi. O yüzden şuraları del, delelim. Evet, deliyoruz ve koyuyoruz. Bakın böyle sanki daha güzel durdu. Şimdi buraya merdiven yapalım. İşte böyle. Sonra şu altlar biraz hoşuma gitmedi. O yüzden buralarda şey yapıyorum. Tuğla. Siz başka şeyler de yapabilirsiniz. Şurayı zaten elleyemiyorum. Orası zaten çok gözükmüyor. Sadece şuraları yapıyorum. Evet. Çok oldu. Evet. Böyle bir şey oluştu. Güzel durdu gibi. Hı, evet. Şimdi şuraya inmesi için merdiven de yapalım. Evet, yaptık. Yanlış koydum. Evet. Böyle bir şey oluştu. Siz dersiniz bunu da değiştirebilirsiniz. <clears throat> Ben böyle bir ev yapmak istedim. Evet. Eşit yapmaya çalışacağım. Da yapamayacağım galiba. O yüzden normal şöyle koyalım. İşte böyle bir ev oldu. Şimdi içini yapalım. İçini güzel yapmaya çalışacağım ama çok detaylı yapamayacağım gibi. Evet. Kum taşı alalım. Ben şimdi aklıma şu şöyle L koltuk yapabilirsiniz. Böyle çok güzel durdu. Şimdi aklıma bir şeyler geliyor. Çünkü L koltuk güzel gitti. Evet, bunu kamp ateşinin yerine koyalım. Şu anlık işimize yaramıyor. Evet, şuraya koyalım. Sonra e, şuraya yemek masası koyalım. Şöyle dönelim. Evet.
Burada biraz şey. Buraya yemek masası. İsterseniz yemek masasını değiştirebilirsiniz. Ben böyle bir ev yapacağım. Evet. Şu kapıyı açalım. Geçemedim. Evet. Evimiz güzel durdu aslında. Çok güzel durdu. Siz başka evler de yapabilirsiniz. Ben şimdi buraya biraz daha ağaç dikeceğim. Ağaçları ben şuradan alıyorum. Çiçek de dikeceğim. Buradan ben normal ağaç alıyorum. İsterseniz siz çam fidanı, huş ağacı fidanı, büyük orman fidanı, akasya fidanı ve koyu meşe fidanı da alabilirsiniz. Şunu alalım. Biraz böyle cam yerine. Ondan sonra kemik tozu alalım. Ee, ben ağaçların büyümesini beklemiyorum. Şey, direkt kemik tozu şey yapıyorum. Ve daha hızlı, yani direkt oluyor ağaç. Evet, şimdi bir de şey alalım, çiçek. Burada çok çiçek var. Ben burada mavi kantaron var. Ben leylak alacağım. Leylak güzel duruyor gibi. Ve şu evin kenarına birer tane yapalım. Siz başka yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Zorunda değilsiniz. Ben sadece böyle bir ev yapacağım. Evet, böyle oldu. Şimdi de ağaç dikelim. Şuraya. Hmm, nereye dikelim? Hmm, ha şura. Evet, biraz bağımsız oldu ama yine iyi yani. Büyümüyor bu. Buraya başka bir yere yapalım. Biraz eve yakın olsun. Hı, şura güzel gibi. Zaten çok olunca ben direkt kırıyorum. Evet. Buraya da bir ağaç yaptık. Güzel oldu. Yani bana göre çok güzel. Evet, böyle bir evimiz var. Sonra bu biraz baca gibi duruyor ama çok güzel duruyor. Evet. Videomuz burada bitmiştir. Bugün size ev yapmayı öğrettim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.